E canım git demişsem demişim. Neticede ben anneyim. İnsan hiç olmazsa gelip de bir el öper canım.
Anne sen de abartma gözünü seveyim ya. Zaten onun için de zor bir durum. Ya biraz zamana bırak. Toparlansın, o da gelecek zaten. Sen de biliyorsun.
Tabii. Bırakayım yavrum ben zamana. Bırakayım. Zaman geçer, baban gibi ben de göçer giderim.
O nasıl laf anne?
Aman iyi tamam. Ben kazık çakarım, burada böyle dururum. 100 yıl artık hiçbir yere kıpırdamam ben. Sen niye geldin bakayım?
Ya şu babamın yaptığı tatlı yok muydu altın kalp? Hatırladın mı?
Evet, ha, tabii.
Hah. Bizim restorana önemli bir grup gelecek. Onlara yemek vereceğiz. Ben de öyle özel bir şeyler yapayım dedim.
İyi yaparsın. Peki biliyor musun nasıl yapacağını?
Sen de mi bilmiyorsun anne?
Bilmiyorum ki yavrum. Babanı bilmiyor musun? Bir bilen gizli defter, ona da kimseye el koydurtmazdı.
Doğru. Ya şu siyah kaplı defter değil mi? Hatırladım.
Evet.
Hah. Nerede şimdi o?
Bilmiyorum ki yavrum. Bana bak. Ramiz Usta'yı hatırlıyor musun sen?
Evet.
İşte baban ona çok güvenirdi. Belki de ona emanet etti defteri.
Ha. Ya bu Ramiz Usta'nın dükkanı hala aynı yerde değil mi?
Tabii tabii aynı yerde. Kızlarla damatlar satalım falan demişler. Katiyen demiş. Ayak diremiş sattırmamış.
Hayatta satmaz.
<laughs> Tabii.
Ama neyse, hadi ben kaçıyorum anneciğim. Yemekler yine muhteşem.
Aa, bak gene alacağını aldı bıraktı anneye gidiyor ayol.
Ya hiç olur mu öyle şey benim fıstığım? Söz yarın geleceğim, tamam?
Ya sen beni hep böyle kandırıyorsun. Sen beni hep böyle kandırıyorsun. Ay canımın içi.
Ay kolyeler. Merhaba. Hoş geldiniz. Şunlar ne kadar?
Kolay gelsin. Ya bu eskilerden meşhur Ramiz Usta vardır. Onun lokantası nerede biliyor musun?
Ha, doğru gelmişsiniz abicim bak. İlk sağa dönün. O sokağın içerisinde sağdan dördüncü dükkan.
Tamam, bu taraftan.
Evet.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Çok yakıştı size.
Siz kendiniz yapıyorsunuz değil mi bunları?
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Ya bir de ben şeyleri çok seviyorum. Böyle doğal taş kolyeler var ya. Var mı onlardan sizde?
Var tabii.
Rahat ol ya. Zaten bugün buraya tezgah gezmeye geldik.
Ama baksana bak hiçbir yerde bulamadığım parçalar bulabiliyorum burada. Yani çok renkli böyle taşları çok güzel. Ya baksana bir tane buldum nasıl? Bak.
Bakmasan, sen kendi başına geldiğin zaman doya doya baksan, biz işimize konsantre olsak olmaz mı?
Aman 2 dakika eğlenmesen zaten.
Bu taraftan takip et beni.
Bu taraftan takip et beni.
Ay uyuyakalmış. Ne tatlı bir ihtiyar.
Ah be Ramiz Ustam. Çok yaşlanmış. Ramiz Usta. Ramiz Usta.
Hayır, satmayacağım ben. Satmayacağım dükkanı. Satmayacağım işte.
Tamam Ramiz Usta sakin ol. Ne dükkanı ne satması.
Lan deyüz damat. Anlamamazlığa mı getiriyorsun işi?
Ramiz Usta sen karıştırdın. Ben damadın değilim.
Vuramadım ben o kadar. Kandırıp imzamı alacaksın değil mi? Avucunu yalarsın.
Demans var. Sen geç, ben hallederim. Eskiden buraları ne güzeldi değil mi Ramiz Ustacığım?
Sattırmam dükkanı.
Ay sattırma tabii canım. Yazık. Yazık günah paraya. Şöyle gel otur bizimle biraz. Gel. Ay bu yeni yetmeler de hiç değerini bilmiyor değil mi bu malın mülkün? Hemen de satmak istiyorlar.
Ne güzel söyledin kızım. Kimin ailesinden geliyorsun sen?
Şimdi Ramiz Ustacığım sen benim babamı tanımazsın. Ama benim arkadaşım babasını tanırsın. O da senin gibi eski aşçıymış. Hatta çok iyi dostmuşsunuz.
Adnan'ın oğlu ben. Hatırladın mı?
Tankut.
Ha?
Böyle tosuncu gibi bir şeydin. Göp göp derlerdi arkadaşların sana.
<laughs> Ya ben hatırlamıyorum. Sen nereden hatırladın Ramiz Usta?
Ama şimdi maşallah dalyan gibi olmuşsun.
Ay vallahi ben de ilk gördüğümde aynı şeyi düşündüm. Ne kadar değişmiş, böyle ilah gibi bir şey olmuş. Yani ne kadar kilo vermiş değil mi? Ben de çok şaşırdım. Ne güzel olmuş.
İştahlıydı maşallah vardı. Bunun sünneti oldu. Ağlamasın diye ağzına lokum tıktık. Sen sünnet bitti, ona ağlamadı. Lokum bitti diye yıktı ortalığı.
Var mı böyle başka çocukluk anıları?
Ya biz de bu yüzden geldik değil mi buraya? Sinan'ın çocukluk travmalarını öğrenmeye geldik.
Ay ama öyle güzel anlatıyor ki kaptırdım kendimi, pardon.
Ramiz Usta, biz buraya babamın tarif defterini sormaya geldik sana.
Ha o mu? Siyah kaplı.
Ha?
Kenarında babanın adı yazıyordu.
O defter işte. Yani o defterin nerede olduğunu biliyor musun?
Ustam, senin siparişler geldi. Elemanları yolla da indirsinler.
Geç kaldım. Yolladım çocukları ben ya.
Ya usta, araba yolun ortasında. E şimdi trafik olur. Ne yapacağız?
Adnan'ın oğlu. Hadi bir davran bakayım şöyle. İndir şu ustanın mallarını. Hadi.
Tamam usta.
Sinan'ın sünneti diyorduk Ramiz Usta.
Ben sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Yok, çok tokum, teşekkür ederim.
Kibarlık olsun diye demiyorsun değil mi?
Yok yok, gerçekten tokum.
O zaman bir tatlımı yersin.
Alo.
Sinan'ı aramıştım ben.
Evet, Sinan'ın telefonu.
Pelin sen misin?
Evet benim, bir şey mi vardı?
Sen bana Sinan'ı verir misin?
Canım Sinan şu an çok meşgul. İşini halletsin, ben söylerim. Döner sana.
Bana bakar mısın sen? Aa, kapattı.
Sinan mı? Sinan yapmaz öyle şey.
Yok canım, Sinan değil. Pelin denilen.
Ay bu kız gitmedi miydi Allah aşkına?
Ne bileyim, anlamadım ben yani. Gitmişti ne güzel, nereden çıktı ben bilmiyorum.
Allah Allah. Bu da bir acayip. Yani bunu da kapıdan atsak paçadan giriyor. Bu zamane kızları da iyice bir tuhaf oldular yani. Ayrıca görüyor canım. Yani belli ki sizin aranızda bir şeyler olacak.
Canım çekemediği için yapıyor zaten.
Heh. Ama yok öyle yağma. Benim ağzım yeterince yandı damattan. Gelin de öyle olmayacak.
İnşallah.
İnşallah. Bir tanecik oğlum var benim. Elbette ki ince eleyeceğim, sık dokuyacağım.
Bitsin o. Beğenmedin mi yoksa?
Yok Ramiz Usta çok güzel olmuştu. Benim şekerle pek aram yoktur. Öyle bu da fazla geldi bana.
Buncacık şey yenmez mi be kızım? Arkandan ağlar vallahi. Bırakma onu. Sıyır.
Bu sondur Ramiz Usta.
Bir haftalık malı atmışsın. <laughs> Helal olsun.
Ya sorma. Gelelim şu defter meselesine.
Ne defteri?
Az önce konuştuk ya Ramiz Usta. Babamın tarif defteri.
Ha.
Heh, işte ben bulamadım o defteri. Sende olabilir mi?
Olabilir.
Peki nerede olabilir?
Bilmem, yıllar var görmedim ben onu. Ama sen söyleyince şimdi şöyle hayal meyal hatırlar gibiyim.
Anlaşıldı. Bulamayacağız o defteri.
Bu o tatlı işte.
Ah, bu mu?
Altın kalp.
Evet. İşte ben bunun tarifini arıyordum Ramiz Usta.
Ben de çok aradım ama artık <laughs> aklımın erdiği kadar yapıyorum. Babanınki gibi olmuyor.
Değil. Babamın yaptığı tatlıya benzemiyor.
Peki nesi eksik?
Ya babamın yaptığı tatlıyı yediğin zaman böyle sanki bahar gelmiş gibi. İnsanı gün batımında yakalayan bir meltem gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum?
Yani o kadar güzel anlattın ki daha güzel nasıl anlatılır acaba?
Yani anlıyorsun değil mi? Böyle ferah bir şey.
Şey gibi mi? Böyle nane şekeri yediğinde olur.
Değil, hayır. O çok keskin bir tat. Bu başka bir şeydi. Bunun sayesinde tatlı daha hafif oluyordu. Yani hamur işi bir tatlı yiyormuşsun gibi değil de sanki meyveli bir tatlı yiyormuşsun gibi.
Yaşa. Vallahi öyle oluyordu. <laughs> Çok güzel söyledin.
İşte ne koyuyordu içine de öyle oluyordu.
Bilsem koymaz mıyım be oğlum?
Koyarsın Ramiz Usta.
Bence sen bulursun.
Öyle mi diyorsun?
Hı. Deneye deneye bulursun. Yani ana malzemesi belli sonuçta.
Ama o malzeme ne? Onu bulmak lazım.
Bulacaksın, ben inanıyorum sana.
Karını dinle Tankut.
Ramiz Usta, biz evli değiliz.
Arayı uzatmayın o zaman. Ayıptır. Gezdirme öyle el alemin kızını.
Biz bir an önce gitsek iyi olacak. Yoksa <laughs> Ramiz Usta bizi ayaküstü evlendirecek.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.